Herkese yeniden merhabalar. Bugün Cars karakterleriyle karşınızdayım. Gerçekten uzun zaman oldu. Yani uzun zaman oldu dediğim birkaç hafta oldu. Hafta oldu mu ya? Ondan bile emin değilim. Birkaç gün oldu ama bana çok uzun bir zaman olmuş gibi geliyor. Video geçmişinden görebilirsiniz en son Cars videosunu ne zaman çektiğimi. Bugün elimde efsane figürler var. Yani Cars dünyası için çok önemli karakterler bence. Benim için de çok önemli karakterler. İlk karakterimiz şöyle Speed Demon. Benim Cars on the Road'da en sevdiğim karakter. Cars on the Road karakterleri gelmeye başladı bu arada. Şunu da söyleyeyim geçmeden. Çok fazla yorum geliyor çünkü bununla ilgili. Bu karakterlerin tamamını Toyzz Shop'ta buldum. Hiçbirini internetten ya da başka bir yerden başka bir oyuncak mağazasından almadım. Hepsini Toyzz Shop'tan aldım. Eğer siz de erken davranırsanız bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Bizim Azrail, namı diğer, özellikle Discord grubunda buna çok fazla Azrail diyorlar. Yani kendisi çok güzel bir karakter. Gerçekten bulması da zor. Ben bunun ilk çıktığı andan beri kendisini takip ediyorum. Şöyle biraz yakından göstereyim kutulu halini. Gerçekten çok güzel görünüyor. Bir şey dikkatimi çekti. Diğer Cars karakteriyle karşılaştırırız şimdi açtığımız karakterlerle. Sanki böyle biraz daha plastiğe yakın bir yapısı var gibi. Metal yazıyor üzerinde. Tabi bu da Mattel üretimi. Diğer Cars karakterlerinde olduğu gibi. Arkasında bir harita var. O çok hoşuma gitti. Biraz sonra paketini yakından inceleyeceğiz. Kanatları manatları birebir o karakter yapılmış. İkinci karakter benim için gerçekten Cars filminin en önemli paslı arabalarından bir tanesi Fred. Özellikle Otis'ten sonra Otis'ten sonra değil. Otis bundan sonra bu en sevdiğim paslı araba. Yani Fred benim için çok önemli. Özellikle şu adımı biliyor sahnesinden sonra benim çok gönlümü kazanmış bir karakter. Keşke ağzı kopmuş hali olsaydı <laughs> diyormuşum. Yani bu hali de çok güzel tabii. Çok sevimli dişleri var. Ve kutusunda çok güzel minik detaylar var. Biraz sonra bunu da yakından inceleyeceğiz. Dexter var. Dexter'ı çok istediniz benden. Özellikle şu, nerede o? Şunu aldıktan sonra, bu sarı bayraklı karakteri aldıktan sonra, neydi bunun adı? Adına baktım geldim. Özellikle şu Chris'ten sonra Dexter almamı çok istediniz. Çünkü bu ilk filmden ve herkesin aklına kazanan, o bayrak sallama sahnesiyle herkesin aklına kazanan karakter. Burada bayrağı ayrı duruyor ama sanıyorum bayrağını bir yerine takıyoruz. Bilmiyorum bayrağı nasıl tuttuğunu. Kutusunu açınca göreceğiz. Onu da şöyle kenara alalım. Ve gelelim bu bölümün yıldızına. Yani bunu Toyzz Shop'ta bulacağım hiç aklıma gelmezdi. İnternette çok uçuk fiyatlara satılıyor. Ben bunu normal bildiğiniz Cars fiyatına aldım. Diğer karakterlerin fiyatını aldım yani. Damaged King, Hasarlı Kral. Benim için gerçekten mükemmel bir karakter. Yani özellikle McQueen'le olan sahnesinden sonra ben bu karakteri almayı çok istiyordum. Kralı bulduğumda çok sevinmiştim. Bunu bulduğumda inanılmaz sevindim. Yani uçuk fiyatlara satılıyor. Bu fiyatlara almam diyordum. Ama görür görmez Toyzz Shop'ta aldım. Çünkü normal fiyatıydı. Çok güzel detayları var. Yani bunu karakterlerin arasında en son açacağım. Siz de izlemek istiyorsanız videonun sonunu bekleyeceksiniz. Öyle kaçmak yok. <laughs> İnanılmaz bir karakter. Hadi bunların paketini açmaya geçelim. Evet, her videoda olduğu gibi masaya geçtim. Şöyle karakterleri önüme aldım. Buradan sonrası videonun en heyecanlı kısımları. Şöyle Bir kenara alayım. İlk hangisini açacağıma karar vereyim. İlk olarak Dexter'la başlamak istiyorum. Dexter Hover. Yani bu final bayrağını sallayan araba. Diğer pick-up'la hemen hemen aynı boyutlarda aynı görünüme sahip gibi duruyor. Bunun daha şaşkın bir yüz ifadesi var. Şurada küçük bir uyarısı var. Küçük parçalar bulunabilir diye. Bu uyarıyı daha önce Guido ile Luigi'yi açtığımızda da görmüştük şu karakterleri. Şöyle çıkabilen parçalar olduğu için onlara da bu uyarıyı yapıştırmışlardı. Yani farklı geldiği için söylüyorum. Normalde gördüğünüz gibi diğerlerinde bu kutularda uyarı yok. Küçük çocuklar için uyarı yok. Şöyle kutusunu açmakla başlayalım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Ha, bir de bu uyarı Mili'de vardı. Mili'yi de izlemediyseniz yukarıdaki kartlardan izleyebilirsiniz. En sevdiğim Cars karakterlerinden bir tanesi. Kutusu biraz zor açılacak gibi bu arkadaş. Şurada koruyucu bir plastiği var. Şöyle gördüğünüz gibi o plastiği alıyoruz. Sonra da karakteri elimize alıyoruz. Ve bayrağını da alıyoruz. Bakalım bu bayrak nereye takılıyor? Yani gördüklerimde bu bayrağı tutuyordu bu. Ha şöyle. Tamam, şimdi anladım. Evet, aynasında şurada bayrağı takabileceğimiz bir yeri var gördüğünüz gibi aynasına yapılmış. Hemen oraya şöyle takalım. Evet. Biraz zor girdi. Kırılacakmış gibi hissettirdi bayrak bana ama kırılmadı. Şimdi inceleyebiliriz. Üzerinde Piston Cup yazıyor gördüğünüz gibi. Official yazıyor yine Dexter'ın da üzerinde. Diğer karakterin de üzerinde Official yazıyordu. Yine bu tarafında da Piston Cup logosu var. Mavi tekerlekleri var. Yine yarış jantları var. McQueen'de olduğu gibi. Sadece onun mavisi. Şöyle bir karşılaştıralım. Bunu çünkü Chris'te de daha önce söylemiştim. Aynı jantlar var gördüğünüz gibi. Bu güzel bir detay. Yine burasında şöyle bir Official yazıyor. Sarı ve mavi renkleri birebir yapılmış zaten. Arkada da Official yazıyor. Biz bunu arkadan görüyor muyduk filmde hatırlamıyorum. O sahneleri bulursam mutlaka koyacağım zaten videonun aralarına.
Virajdan geçmek üzere. Düzlükten geliyorlar şimdi ve kazanan.
Şöyle şaşkın bir yüz ifadesi var. Beyaz bir ağzı var. Ağzı açık. Herhalde final yarışını kimin kazanacağını düşündüğü için ya da kimin kazanacağını göremediği için şaşkın. Çünkü biliyorsunuz bu sahnede hem Kral hem Chick hem de McQueen aynı yanda yarışı bitirmişlerdi. Hatta McQueen dilini çıkartarak bitirmişti yarışı. Yani o sahne geliyor benim aklıma bunun yüz ifadesini görünce. Bayrağı tuttuğu yer sanki biraz yanlış gibi. Karakterde böyle miydi bayrağı tuttuğu yer? Aynasıyla mı sallıyordu hatırlamıyorum filmde. Yine ben de sizinle birlikte izleyip göreceğim. Siz tabi bu videoyu izleyeceksiniz. Ben video bittikten sonra izleyeceğim maalesef. Arkada şöyle far detayları yapılmış çok güzel bir şekilde. Bayağı da güzel detaylandırılmış farlar. Sinyal falan yapılmış yani. Stoplarda daha doğrusu far diyorum. Önde de far detaylarımız var. Şöyle de bir ızgarası var. Burası gerçekten böyle tırtık tırtık. Yani boyama değil. Zaten Cars karakterlerini güzel kılan şey bu detayların olması. Kasa tamamıyla açık. Yine güzel detaylandırılmış bir kasası var.
Chris'le bir yan yana görelim. Neleri farklı mesela onu görelim. Chris gördüğünüz gibi bayrağı daha ön tarafından tutuyor. Aynasıyla tutmuyor. Ve Chris'in bayrağı çıkmıyor maalesef. Tabii Chris daha yeni bir karakter. İkisi de hemen hemen aynı ağırlıktalar. Arkadan official yazmıyor mesela. Chris'in arkası bembeyaz. Bunun arkasında da yazıyordu. Şöyle suratlarını bir görün. Hemen hemen aynı arabalar ya. Biraz ufak tefek farklılıklar var. Herhalde model farklılığı var arabaların arasında. O yüzden olabilir. Yine ön ızgarası falan var Chris'in de gördüğünüz gibi. Chris'in paketini açtığımız videoyu da yine yukarıdaki kartlardan izleyebilirsiniz. Şöyle alt kısmını da göstereyim. Evet, Chris'le arasında bir de mesela jant farkı vardı. Jantların rengi farklı gördüğünüz gibi. Tekerlekler de biraz farklı. Dexter'ın jantları biraz daha içe çökük gördüğünüz gibi. Chris'te öyle değil. Şöyle biraz daha yanlardan gösterirsem boyut farkını anlayacaksınız aralardaki. Tamam, şimdi Chris'i yerine koyalım. Şöyle altını göstereyim. Altını göstermedim az önce. Yine Mattel yazıyor. Disney Pixar yazıyor alt kısmında gördüğünüz gibi. Gri ve detaylandırılmış bir altı var. Şurada egzozu falan var. Yeni modellerde bu alt detaylar biraz daha az. Bu eski model olduğu için sanırım detaylar tam anlamıyla yapılmış. Mesela küçük ama eski bir karakterde dahi alt detayları yapılıyordu öncekilerde. Daha yenilerde bu detaylar biraz daha aza indirilmiş durumda. O yüzden böyle ufak detayların olması çok hoş gösteriyor aracı. Yani altının dahi detaylandırılmış olması çok tatlı. Yani Dexter ya işte yarışı bitiren araba bunlar ve belki şu Chick X, hop düşürmeden Chick X Kral ve McQueen'le şu Dexter'la güzel bir sahne canlandırılabilir. Güzel bir diecast yapılabilir. Umarım bir bunları yapacak vaktimiz de olur. Şöyle kenara alalım Dexter'ı. Gelelim Fred'e. Fred dediğim gibi benim en sevdiğim paslı araba. Muhtemelen sizin de en sevdiğiniz paslı arabalardan bir tanesi. Özellikle Rusty ve Dusty'den sonra Fred yani en popüler paslı arabalardan bir tanesi bana göre. Şöyle Fred'in ufak detayları var. Dişlerini görüyorsunuz. Dişleri gerçekten çok sevimli. Plakasında My name is Fred yazıyor. Şöyle biraz daha yakından göstermeye çalışayım. Detayları göreceksiniz. Kutusunda da zaten yazıyordu. Az önce gördüyseniz, görmediyseniz de azıcık geri sarabilirsiniz. Şöyle o küçük yazıyı biraz daha göstermeye çalışıyorum ama çok da okumuyor açıkçası. Hello my name is Fred yazıyor. Zaten orijinal halinde sağa sola bir fotoğrafını koyacağım. Oradan görebilirsiniz. Fred'in güzel ayna detayları var. Farları var ön tarafında. Güzel de bir ızgarası var ama tamamen paslanmış. Şu çene kısmı kopuyordu hatırlarsanız. Bu sahneye ben çok gülmüştüm gerçekten. Adımı biliyor dedikten <laughs> sonra kopuyordu çenesi.
Yer açın bana. Siz kahramanımsınız Bay McQueen. Evet, biliyorum. Fred, sağ ol.
İnanılmaz heyecanlı bir karakter ve inanılmaz böyle yarış meraklısı bir karakter. Bu karakterlerin aslında karakteristik özelliklerine başka bir video değineceğiz. Açtığımız bütün karakterlere değineceğiz. Yine de ufaktan ufaktan bir detaylar vermeye çalışıyorum. Arkada stop detayları yapılmış gördüğünüz gibi. Camları böyle mavi ile yeşil arasında kalmış bir renk. Çok da güzel şaşkın şaşkın bakışları var. Size şimdi ilginç bir şey göstereceğim. Bu Fred ve Otis neredeyse aynı arabalar. Hatta aynı arabalar diyebiliriz. Yani şöyle bir görün. Sağdan görünüşleri, önden görünüşleri.
Soldan görünüşleri ve arkadan görünüşleri tamamen aynı gördüğünüz gibi. Camlar, cam detayları, işte kapı detayları falan aynı. Otis ve Fred bence aynı araba. Zaten aynı arabalar da Otis biraz daha yeni bir modeli sanki. Çünkü gördüğünüz gibi aynalar değişmiş. Otis de bu arada eski bir araba. Ama Fred'in aynaları daha gövdeye birleşik. Bunun gibi değil. Otis gibi değil. Otis'i de yerine koyalım. Otis'i de paketi açtığımız video var. Fred'in pas detayları çok güzel yapılmış ya. Aynı Mater'ın pas renginde. Bunun dışında şöyle jantlar farklı gördüğünüz gibi. Ön ve arka jantlarda bir farklılık var. Bu da herhalde eski bir araba olduğu için aynı jantlar bulunamamış. Öne arkaya farklı jantlar takılmış gibi bir izlenim yaratıyor bende. Pas detayları demişken şöyle üst tarafında kabartmalar var. Bunlar birebir orijinal gerçek kabartmalar. Yani boyama değil. Gerçekten burada bir böyle bir hissiyatı var. Fred'i bulursanız kaçırmayın. Benim için Mater kadar değerli bence Fred. Yani paslı arabalar arasında. Arkasında herhangi bir plaka detayı yok. Altını da şöyle göstereyim. Alt kısımda komple paslı olduğu için kahverengi bir renkte yapılmış. Şöyle. Altında yine Mattel yazıyor. Disney Pixar yazıyor. Made in Thailand yazıyor gördüğünüz gibi. Lisanslı orijinal bir ürün. Yani bunların lisanslı olmayanlarıyla arasında ne fark var çok da anlamış değilim. Özellikle şu AliExpress'te satılanlar hakkında çok fazla konuşuyoruz. Discord'da falan da. Bilmiyorum, onlardan alan arkadaşlar oldu. Bana fotoğraflarını attılar. Gerçekten çok da bir fark yok. Yani lisans takıntınız yoksa koleksiyon için o karakterleri de alınabilir. Bu videoda da onu söyleyeyim. Şöyle gelelim üçüncü karakterimize. <laughs> Yani Mater'ı öldüren, plastik düştü. Mater'ı öldüren Azrail Speed Demon kutusu açılmadı gördüğünüz gibi. Tamam, bu kadar. Her videoda bu yaşanmak zorunda mı ya? Hazır şöyle kalmışken şöyle bir haritayı göstereyim. Arkada radyatör kasabasının olduğu yer var ve güzel bir Cars haritası yapılmış. Şimdi şöyle bir altından detaylarını görün. Şurası radyatör kasabası. Şurası neresiydi hatırlamıyorum. Yine bölgeler falan yapılmış. Çok da güzel detaylandırılmış. Cars on the Road karakterlerinin hemen hepsinde bu harita var yanlış hatırlamıyorsam. Ben çoğunu almadım. Özellikle bunu aldıktan sonra ve diğer karakterleri aldıktan sonra Cars on the Road karakterleri zaten bulunur diye bıraktım. Şöyle kutuyu açalım. Asla açılmıyor.
A few moments later.
Evet, uzun uğraşlar sonucunda küçük bir delik açtım kutuya. Ve şuradan şöyle açıyorum. İnanılmaz güzel. Ben şu an çok etkilendim. İnanılmaz güzel. Kutuda biraz daha siyah bir rengi varmış gibi gözüküyor ama gördüğünüz bildiğiniz yeşil ya. Koyu bir yeşil rengi. İnanılmaz güzel. Şöyle krom detaylarına bir bakın. Yani yeni bir karakter olduğu için çok daha fazla detaylandırılmış gibi geldi bana. Kanatları falan var. Ya bunun o Mater'ı öldürmeye kalktığı sahne benim için yani Cars dünyasında çok komik. Yani en komik sahnelerden bir tanesi olabilir. Hatta öyle söyleyeyim. Mater'ın sonra hayır da ölmek istememesi, tekrar kendi kapısından içeri girmesi beni bitirmişti. Bu karakteri çıkarsam mutlaka alacağım demiştim. Özellikle Discord grubunda da bunu arkadaşlar söylemiştim. Ve gördüğüm anda aldım.
Well, that's it then.
Wait, that's what then?
I'll take you the rest of the way.
What the... Who are you?
The racers call me the Speed Demon.
Kendisinden şu an çok etkileniyorum. Mor gözleri var gördüğünüz gibi. Herhalde yaşamayan bir melek olduğu için mi mor gözleri var? Gerçekçi değil çünkü mor gözler. Kanatlar çok güzel yapılmış ama kanatlar hani böyle biraz hor kullanılırsa kırılır gibi geldi bana. Özellikle şu ek yerleri çok sağlam değil gibi. Biraz daha hafif bir karakter. Özellikle Dexter'dan sonra inanılmaz hafif geldi elime. Gövde komple metal, alt kısım plastik. Altında şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi altında çok fazla bir detay yok. Sadece ufak yazılar eklenmiş. Yine Disney, Pixar, Mattel falan yazıyor altında. Tekerlekler güzel. Güzel de gidiyorlar. Belki bunlarla ilgili bir yarış da yaparız daha sonraki videolarda. Bunlar hep ileriki videoların konseptleri ama size küçük küçük spoilerlar veriyorum. Yani buna bayıldım. Umarım siz de bayılmışsınızdır. Özellikle krom detaylar çok etkiledi beni. Şu ön taraftaki ufak detay da güzel ama burası boyama diyecektim değilmiş. İnanılmaz. Yani kabartması hissediliyor. Ya bunlar gerçekten yani verdiğiniz fiyatı hak eden karakterler bana göre. Biriktirmeye son derece değerler. Pahalı figürler gibi gelebilir. Yakın zamanda en ucuz figürleri de inceledim. Bu videoyu da yukarıdan izleyebilirsiniz. Giriş kısmında arkamda mevcuttular. Batman falan var. İzleyebilirsiniz onları da. Gelelim Damaged King'e. Görüyorsunuz yani kutusundan bile ne kadar kaliteli olduğu belli oluyor aslında. O Dinoco mavisinin hasar almış hali gerçekten çok hoş. Şöyle kutusunu kibar ve nazikçe açalım. <laughs> Biraz nazlanıyor gibi. Şöyle aldım kendisini. Ya bu arabayı her gördüğümde şu sahne aklıma geliyor. Aynen şu sahne. Bence kral son yarışını bitirebilmeli.
Ne yapıyorsun evlat?
Bence kral son yarışını bitirebilmeli.
Görüyorsunuz hasarlı hali, boyasının çıkmış yerleri var. Spoiler kısmı tamamen yamulmuş. Gerçekten detayları çok güzel ya. Yani hasar görmemiş King'le bunun arasında çok bir fark yok zaten yapısal ve detay olarak. Sadece bu vurduğu, ezildiği kısımları çok iyi yapılmış ve hani model bu şekilde. Birebir aynı boyama falan değil bunlar. Bayağı hissediyorsunuz çukurları falan. O filmdeki kazadan sonra elinize almış gibi düşünebilirsiniz bu arabayı. Spoiler mesela çok güzel yamultulmuş. Hemen hasarsız haliyle bir karşılaştıralım. Ağzında ve gözlerinde şöyle bir bitkin bakış var gördüğünüz gibi. İfadesi çok hoş. Hasarsız hali de şurada. Hasarsız hali zaten ilk bulduğum kral. Yani ilk bulduğum karakter daha doğrusu. İlk bulduğum kral diyorum.
Görüyorsunuz hasarlı hali burada da normale oranla daha ağır. Herhalde metal biraz daha eğik büyük olduğu için daha fazla metal kullanılmış olabilir. Yine Lightyear lastikleri var. Jantlar falan birebir aynı görüyorsunuz. Renk falan biraz eskitilmiş. Şöyle hani üstten karşılaştıralım. Bir de hasarlı hali bu tarafa bakıyor, hasarsız hali bu tarafa bakıyor. <laughs> İlginç. Bu da güzel bir detay. Yine 43 falan yazıyor. Hani o çimende yuvarlandığı andaki detaylar, boyalar falan üzerine yapılmış gördüğünüz gibi. Yine de kral kraldır. Hani hasarlı ya da hasarsız benim için çok güzel bir karakter. Bunu bulmayı gerçekten çok istiyordum. Bulduğuma da çok sevindim. Hani özellikle bu onu ittirdiği sahne beni gerçekten etkilemişti, o dostluk sahnesi. Ondan dolayı bunu gerçekten çok severek aldım. Zaten bunu bulduğumuzda bayağı heyecanlandık Toyzz Shop'ta. Daha neler bulabiliriz diye düşündük. Özellikle Doc Hudson'ı bulacağıma çok inanmıştım ama olsun. Şimdilik bunlar var elimizde ve bunlar da gerçekten güzel karakterler. Hasarlı kral ya. Gerçekten çok güzel. Hani herhalde Cars karakterler arasında en fazla detaylandırılmış karakter şu ana kadar. Bu arada hasarlı Doc Hudson da var. İnternette fotoğrafını bulursam bir yerlere koyacağım yine videoda. Onu da bulmayı çok istedim ama o yani Doc Hudson'ı bulmak zor, hasarlısını bulmak daha da zordur diye düşünüyorum. Evet, bu videoda şöyle 4 farklı Cars karakterini inceledik. Bayağı da yakın detaylarına baktık. Yakında dediğim gibi bu Cars karakterlerinin karakteristik özellikleriyle ilgili de videolar gelecek. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Cars paket açılışında görüşmek üzere. Hoşçakalın.